Öncelikle bu akşamki hava şartları Fener'de bana destek olacak.
Norex.
Bugünkü Champions
Kaşar.
kritik bir pas gönderiyor. Vuracak gibi.
Vur artık.
Oynadılar ve şu ana kadar kalelerini gole kapatmayı başardılar. Kontrolü ellerinden bırakmayarak soyunma odasına 1-0 önde girmeye çalışacaklardır.
Şimdi topu hızla ileri taşıyor.
<laughs> Attı pasa, yedin gole bak. Yani her seferinde
Ve hakem ikinci yarıyı başlatan Frenkie de Jong. Havadan koşu yolunu düşündü. Frenkie de Jong kaptırdı topu. Ve gol!
yazdı onu Payor. Orada ananın
Rakibin baskısı yavaş yavaş artıyor. Beraberlik şansı ve skora dengeyi getiriyorlar ve atacakları bir gol galibiyeti getirebilir.
ya
Doku vurdu ve gol geliyor. Bob ve maçın bitiş. Bugün futbol adına son derece ideal bir hava var.
merhaba. Kim neyiz? Gubi. Gubi bir önceki maçta başına neler geldi kim bilir.
Artık tüm stadyum müthiş bir coşkuyla maça odak.
Devam.
Şerki. Ve karşılaşmanın ilk golü geliyor.
Güzel. Yalandan bir gol.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Kaleyi düşürebilir.
Çok iyi Pina.
Top ağlarda iki farklı üstünlüğü yakaladılar.
Pina nerflendi diyenlere gelsin bu gol. Ha?
Hakem işaretini veriyor ve karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor.
Kanka ya.
Şimdi tehlike yaratabilir. Bu topa vurabilir. Top ağlarda gol!
Vuracağım ve güle güle. Bak şimdi ben sana tarif edeceğim, dur.
Fark
Ben full şey baktım bana da bana baktım short.
gerçekten futbol adına son derece ideal bir hava var.
Kimsin?
Yorumcumuz Ertem Şener'le maçı sizlere anlatacağız.
Biraz Lautaro Martinez üzebilir gibi. Çektin kaşa.
Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve takımını öne geçiren golü attı.
Çok kötü. 4-2'ye geçiyorum.
Ve mücadelenin iki. Şimdi ortaya gönderebilir. Top ağlara gidiyor. Fark ikiye çıkıyor.
Kanka yani şöyle oynamayın, gözünüzü seveyim, biraz oyun oynayın ya.
Doku takım arkadaşını boş alan hareketlendirdi. Ve top üstüne çarpıyor. Ve top ağlara gidiyor. Bir gol daha bularak fişi çekiyorlar.
Güzeldi. Top oynamıyorsun dayı. Bu savunma yapma merakı nereden geldi size?
Değerli futbol severler, gerçekten futbolu izleyeceğiz.
Naples. Gönder bakayım bugün İtalya.
Stadyumda ne kadar harika bir...
Nasıl kurtardığını anlayamadı.
Camavinga. Ve maçın ilk golü geliyor. Büyük bir bas.
Özür dilerim yani.
Bob. Raiders hücum bölgesinde ilerliyor. Kaleyi düşünecek mi? Top ağlarda. Raiders için kanatta boş bir alan var. Mesafe yakın. Kaleci bu topu da mücadelenin ikinci 45 oynayabilir.
Ah.
Şutunu çekebilir. Ve top ağlarda gol.
Kırmızı o.
Frenkie de Jong kaleye vurdu. Ve gol! Lobotka vuruşunu yapabilecek mi? Ve top ağlarda. Golü atıyorlar. Claudia Pina. Kritik bir pozisyon. Şutu kesiyor. Ve maçın son düdüğü geliyor.
Aptal bir maçtı yani.
Ev günkü hava şartları futbol için son derece müsait.
G-Team.
Hep birlikte takip edeceğiz.
İnternetim süper.
Artık tüm star füze gibi bir gönderiyor. Kaleci harika. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Konate. Ve mücadelede ikinci yarı başladı.
Ya 0-0 biten maçlar var ya, şaka gibi.
Seyir zevki açısından bekler. Griezmann'a doğru. Havada süzülür tehlikeli pozisyonda. Şut çekme fırsatı devam ediyor. Ve aradıkları golü buluyorlar. Üstün bir oyun sergilemenin meyvesi. Griezmann için mutlak bir fırsat. Ve hakem maçı bitiriyor. Konuk takım sahadan galibiyetle ayrılıyor.
Öyle oyna. Öyle oyna, böyle galibiyet.
Gerçekten.
Gerçekten keyif alıyor musunuz kanka bu oyundan ya? İki tane şut var ya.
Güzel akşamda keyifli bir futbol mücadelesini takip etti.
Gol. Ayınca yapman üzdü.
Keyifli bir Champions finalleri maçı izliyor.
No.
Şerki bir rakibin arkasında bıraktı. Pozisyon müsait.
Şerk. Aa.
Ve tehlikeli bir top gönderdi.
Dur.
Ve top ağlarda.
<gasps> Ya oğlum benim
Arkadaşları var. Wirtz'e doğru. Bir vuruş. Ve gol!
Bah, buna bir şey demem. Buna bir şey demem.
Ani bir atak fırsatı doğuyor. Ve gol geliyor.
Lan nereye attın pası?
Şerki. Claudio Pina için iyi bir pas. Ve gol! Şut için müsait. Ve top ağlarda gol!
En azından 0-0'a getirdik maçı.
Berabere biten ilk yarının ardından Pogba. Dengeli bir ara pası.
Bu şutla eşitliği bozacak mı? Ve top ağlarda sürmek için uygun fırsattan faydalanıyor.
Güzel güzel. Zor zordu. Ne oldu? Ne oldu?
Ve hakem düdüğünü çaldı, karar penaltı.
İçeride misin? İçer.
Bu penaltıyı gole çevirerek skoru eşitleyebilirler. Ve topu ağlarla buluşturuyor.
Çok ucuz, çok ucuz, çok ucuz.
Takım arkadaşlarına pas verebilir. Şimdi aradan nefis gördü. Osimhen arkaya sarktı. Ve top ağlar.
Çok güzel gol be.
Temiz bir müdahalede bulundu. Takım arkadaşı için harika bir top gönderdi. Ve gol! Pas yerinde. Şimdi bir aşırtma denemesi. Ve hakem penaltı noktası.
Yerinde oldu Özkan.
Kaleci penaltıdan.
Yes.
Eyoro. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Şut fırsatı var.
Güzel.
Ve top ağlarda. Nefis bir gol.
İyi savunma. Tehlikeyi gördü ve tam zamanında araya girdi.
Ve hakemin düdüğü. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz.
Wallet.
Artık son hazırlıklar. Payor tehlikeli pozisyonda. Ve top ağlarda gol.
Güzel.
İyi bir hava topu. Şimdi pozisyona girebilirler. Ve top ağlarda. Farkı. Ku. Payor. Kaleyi düşündü. Ve top ağlarda gol. Bu güzel havada enfes bir futbol mücadelesi birlikte.
Bana neler yapacaksın?
Bugün sizlerle Champions finallik bir pas. Frimpong ve gol!
<laughs> Amına koyayım. Kaleci onu da yeme be.
İlk düdükten kız. Claudia Pina. Payor tehlikeli pozisyonda. Ve gol!
Sıra bende.
Planını bozuyor.
Oğlum bu ne koşuyor lan böyle?
İyi bir orta açabilir.
Ne koşuyorsun dayı sen?
Vuracak gibi. Ve top ağlara gidiyor.
Oğlum eşlik gole bak lan.
Bu Frenkie de Jong. Şimdi Frenkie de Jong takımını hücuma çıkarıyor. Skoru eşitlemek için mutlak fırsat.
Sıra bende.
Doku. Üst direğe çarpıp geri dönüyor.
Ananı sikeyim.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Mutlak gol kaçtı. Direğe takıl. Öne geçmek için mutlak fırsat.
Ya amına koyayım 50 kişi var ya.
Gol! Keane golle burun buruna.
Of.
Ve gol!
Adam seçi aynı golü attı ya.
Arka arkaya gelen Claudia Pina. Şimdi kritik bir hücum şansı.
Ananı sikeyim be.
Ve top üst direk.
Tak kısmı bana geldiğinde.
İkinci yarının başlama vuruşu yapıldı.
İleride Ronald Araujo var. Şimdi farkı azaltabilir.
Ne alaka amına koyayım Araujo orada.
Ve golü atma bölgesine doğru ilerliyor.
Çektin kaşar.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
Çok iyi be.
Ve beraberlik golü geldi. Ve üst direk hizasına yetişiyor.
Ananana.
Pas arası yaptı. Doku. Doku mutlak gol pozisyonunda. Ve top ağlarda gol!
Yeter daha yeter. Bu sefer direkten.
Önce Faro.
Ananana ama ya.
Ve maç bu düdükle sona eriyor.
Ama koydum.